Merhabalar. Bir hükümetin kazandığından çok daha fazlasını harcadığında, yani cüzdanı eksiye düştüğünde tam olarak ne olur hiç düşündünüz mü? Bu sadece kağıt üstündeki rakamlarla ilgili bir mesele mi? Yoksa aslında hepimizin cebini doğrudan etkileyen bir zincirleme reaksiyonun ilk halkası mı? Hadi gelin bu işin aslını birlikte çözelim.
Yol haritamız şöyle. Önce kamu açığı dediğimiz şeyin ne olduğunu net bir şekilde anlayacağız. Sonra hükümetlerin bu boşluğu doldurmak için hangi zorlu yollara başvurduğuna bakacağız. Hemen ardından bu kararların ekonomide nasıl dalgalar yarattığını inceleyeceğiz ve en sonunda da iktisatçıların bu konuda neden bir türlü uzlaşamadığına dair o büyük tartışmaya kulak vereceğiz. Aslında bu basit gibi görünen soru, modern ekonominin en çetrefilli, en çok kafa yorulan konularından birinin kapısını aralıyor. O kapıdan tam olarak içeri girmeden önce ilk iş olarak kavramları doğru yerli yerine oturtalım.
Evet, ilk bölümümüzle başlayalım. Kamu açığı ne demek?
En temelden başlayalım. Kamu açığı. Aslında tanımı çok basit. Bu devletin bütçesinin alarm vermesi demek. Tıpkı bir ailenin aylık gelirinden daha fazlasını harcaması gibi. Aradaki tek fark, ki birazdan göreceğiz, sonuçlarının çok ama çok daha büyük bir ölçekte hissedilmesi.
Ve şunu da hemen belirtelim, bu durum sadece belli başlı ülkelerin sorunu değil, en gelişmiş ekonomilerin bile sürekli gündeminde. Genellikle bir kötü yönetim göstergesi olarak görülse de madalyonun bir de öbür yüzü var. Mesela Keynesyenler gibi bazı iktisat okullarına göre özellikle ekonomik durgunluk zamanlarında bilinçli olarak verilen bu açıklar ekonomiyi yeniden canlandırmak için bir nevi elektroşok görevi bile görebilir.
Peki, tablo ortada. Hükümetin kasası ekside ama hizmetler devam etmek, faturalar ödenmek zorunda. İyi de bu para nereden bulunacak? İşte bu kritik soru bizi konunun en can alıcı noktasına, yani açığın nasıl finanse edildiğine getiriyor. Bir hükümetin önünde temel olarak üç yol var. Ama işin ilginç yanı bu yolların her birinin ağır bir siyasi ve ekonomik bedelinin olması. Mesela vergileri arttırmak en mantıklı çözüm gibi durabilir, değil mi? Ama hiçbir siyasetçi seçmenin karşısına çıkıp bunu kolay kolay savunamıyor. İşte bu yüzden de gözler genellikle diğer iki seçeneğe çevriliyor. Borçlanma ve para basma. Hükümetin bu yollardan hangisini seçeceği kararı aslında bütün ekonomiyi etkileyecek bir domino taşını devirmek gibi bir şey. Şimdi gelin o devrilen taşın başlattığı zincirleme reaksiyonun izini sürelim. Dediğimiz gibi siyasetçiler genellikle seçmen tepkisinden kaçınmak için vergileri artırmak yerine borçlanma veya para basma yolunu tercih ediyor. Peki hükümet borçlanalım dediği anda ekonomide neler yaşanmaya başlar? Gelin bu senaryoyu bir mercek altına alalım.
Şöyle düşünelim, ülkedeki toplam tasarruflar herkesin kullanabileceği ortak bir para havuzu gibi. Hükümet devasa bir borçlanma iştahıyla bu havuza daldığında özel sektörle, yani ev almak için kredi çekmek isteyen ailelerle ya da yeni bir fabrika kurmak isteyen şirketlerle aynı paraya talip oluyor. E bu artan rekabetin de tek bir sonucu var, faiz oranları yükselir ve borç para bulmak herkes için çok daha pahalı hale gelir.
İktisatçıların dışlama etkisi ya da crowding out dediği şey işte tam olarak bu. Devlet borçlanma piyasasına o kadar güçlü bir oyuncu olarak giriyor ki artan faizler yüzünden özel sektörü adeta sahanın dışına itiyor. Yatırım yapması gereken şirketler, harcama yapması gereken insanlar geri çekilince de bu durum ekonominin yavaşlamasına sebep olabiliyor.
Ama bu dalgalanma ülke sınırları içinde de kalmıyor. Yükselen faiz oranları yabancı yatırımcılar için bir mıknatıs etkisi yaratıyor. Paralarını ülkenize getirmeye başlıyorlar. Bu yoğun ilgi yerel paranın değerini arttırıyor. Değerli para kulağa hoş gelse de ihracat yapan firmalarınız için aslında bir kabus. Çünkü onların ürünleri yurt dışında aniden pahalılaşıyor. E sonuç? İhracat düşüyor, ithalat patlıyor ve ülkenin ticaret açığı daha da büyüyor.
Gelelim diğer popüler seçeneğe, yani para basma düğmesine basmaya. Bu, borçları sihirli bir şekilde ortadan kaldıracak kolay bir çözüm gibi görünebilir ama bu sihrin çok tehlikeli bir yan etkisi var. Enflasyon.
Düşünün, ekonomideki mal ve hizmet üretimi yerinde sayarken siz piyasaya sürekli yeni para sürerseniz ne olur? Tabii ki o paranın alım gücü düşer. Yani düne kadar cebinizdeki yüz liranın alabildiği şeyleri bugün alamaz hale gelirsiniz. İşte tam da bu yüzden para basarak açık kapatma yolu genellikle parasal istikrarsızlığa ve kontrolden çıkmış bir enflasyona giden en kestirme yoldur. Bütün bu olumsuz etkilere rağmen iktisat dünyası bu konuda adeta ikiye bölünmüş durumda. Yıllardır süren bu büyük tartışmanın temel sorusu aslında şu. Kamu açıkları mutlaka kaçınılması gereken bir hastalık mıdır, yoksa doğru zamanda, doğru dozda kullanılması gereken güçlü bir ilaç mı? Bu tablo aslında iki farklı ekonomik felsefenin savaşını özetliyor. Bir tarafta Keynesyenler var. Onlar için asıl düşman işsizlik ve ekonomik durgunluk. Çözüm de devletin harcama yaparak ekonomiye can suyu vermesi. Diğer tarafta ise monetaristler ve klasik iktisatçılar. Onların en büyük korkusu enflasyon. Onlara göre devletin müdahalesi özel sektörün önünü tıkayarak ve fiyatları kontrolden çıkararak faydadan çok zarar getirir.
John Maynard Keynes'in bu meşhur sözü aslında tüm felsefesini tek bir cümlede özetliyor. Uzun vadede hepimiz ölüyüz. Keynes'e göre iktisatçıların soyut, uzun vadeli denge modelleriyle uğraşırken bugünün gerçek sorunlarını, yani işsiz kalan insanları, iflas eden dükkanları görmezden gelmesi anlamsızdır. Önemli olan şu anda çıkan yangını söndürmektir.
Ve işte sonunda geldiğimiz nokta, siyaset ve ekonomi arasındaki o hassas denge sorusu. Siyasetçilerin kısa vadeli popüler kararları ile ekonominin uzun vadeli sağlığı arasında bir denge kurmak gerçekten mümkün mü? Bu kolay bir cevabı olmayan ama hepimizin geleceğini derinden etkileyen o büyük soru. Bu konuyu bizimle incelediğiniz için teşekkürler.